Başarının sırrı. Okulun ilk günlerinde öğrenciler nasıl davranacaklarını iyi bilmiyorlarmış. Okula alışamamışlar, kurallara uymakta zorlanıyorlarmış. Bir gün öğretmen muhabbet kuşu Bayan Mugin öğrencilerle konuşmuş. Onlara okulda nasıl hareket etmeleri gerektiğini anlatmış. Öğretmen Mugin ilk günlerde yavruların hatalı davranışlarını anlayışla karşılamış. Böyle giderse sıkıntı yaşamayacaklarını düşünmüş. Bir gün Muki ders araçlarının bir kısmını evde unutmuş. Bu yüzden verimli bir şekilde ders yapamıyormuş. Buki ev çalışmalarını yapmadan okula gelmiş. Öğrenciler teneffüste sınıfta yakalamaca oynuyorlarmış. Bir öğrenci kağıt parçalarını yere atmış. Bir öğrencinin ayağı kaymış, başını masaya vurmuş. Öğretmen bugün sınıfa girince öğrenciler biraz toparlanmışlar. Öğretmen pencereleri açıp sınıfı havalandırmış, ne yapması gerektiğini düşünüp taşınmış. Öğretmen bugün kurallara uymakta zorlandığınızı görüyorum. Böyle giderse güzel ve yeni bilgiler öğrenmeniz zor olacak demiş. Bu sırada arkadaki birkaç öğrenci kendi aralarında konuşuyorlarmış. Öğretmeni dinleyen öğrenciler onları uyarmış. Öğretmen konuşmasını tekrar başlatmış. Sevgili öğrenciler, bu sınıfta daha iyi bir şekilde nasıl ders işleyebiliriz? Kurallara uymak için neler yapabiliriz? Bu konularda fikri olan var mı diye sormuş. Çoğu öğrenci davranışlarının farkında bile değilmiş. Muki, öğretmenim ben çoğu zaman ders araçlarımı evde unutuyorum. Bunun için verimli bir şekilde ders yapamıyorum demiş. Buki, ev çalışmalarınızı yapmadan geliyorsunuz. Kalemlerinizi çöp kutusunun dışına atıyorsunuz. Sınıfımızı kirletiyorsunuz demiş. Öğrenciler öğretmenden izin isteyip konuşmaya başlamışlar. Eşyaları özenli kullanmadıklarını ve söz almadan konuştuklarını söylemişler. Bazen istemeden de olsa arkadaşlarına zarar verdiklerini anlatmışlar. Öğretmen bugün çok güzel şeyler söylediniz. Aferin size. Şimdi daha iyi bir ders yapabilmek, yeni bilgiler öğrenebilmek için bazı kararlar alalım mı diye sormuş. Bütün öğrenciler bunu kabul etmişler. İşte öğrencilerin belirleyip uyacaklarına söz verdikleri sınıf kuralları. Derse zamanında geleceğiz ve ders araçlarımızı tam olarak getireceğiz. Ev çalışmalarını zamanında yapacağız. Sınıf eşyalarını özenle kullanacağız. Sınıfımızı ve okulumuzu temiz tutacağız. Sınıfta ve toplum içinde söz alarak konuşacağız. Arkadaşlarımıza ve onların eşyalarına zarar vermeyeceğiz. Öğretmenlerimize ve arkadaşlarımızı selamlayacağız. Bütün öğrenciler koro halinde kurallara uyarsak hem başarılı hem de sağlıklı oluruz demişler.